Nerede?
Mustafa abimi kaybettim abi. O ayıcık o köpekle nasıl öyle koştu ben de anlamadım vallahi.
Ulan tutamadın mı ihtiyar adamı? Oğlum nerede abim?
Ben de bilmiyorum ki abi. O da bilmiyor zaten. Vallahi on adımda yakalarım dedim de uçtu gitti resmen ya.
Fatih. Fatih aslanım de yap yap bul abimi.
Tamam.
Ne oldu? Ne oldu?
Ulan hep beraber dalınca tabii kaçırdık elimizden danayı. Abi.
Sen beni yakalayacaksın ha? Kürdan boylu seni. İn ulan aşağı inin.
Mustafa Bey ne istiyorsunuz siz benden?
Çık dışarı çık. Aç ulan kapıyı aç. Çık dışarı çık. Çıkma konuşacağım seninle.
Dur lan ama be.
Gel konuşacağız gel.
Derdiniz ne Mustafa Bey?
Ben sana derdimi... Derdimi alacağım ha. Derdimi alacağım. Abi, sana anlatacağım derdimi bırak Mustafa beni.
Abi dur, abi dur, abi dur, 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 abi.
Hayır tutma.
Dur abi.
Ulan bırak tutma. Ulan ben senin aslanlığını var ya.
Abi dur, dur.
Geberteceğim seni. Ulan bırak. Bırak geberteceğim.
Dur abi dur.
Dur, dur. Ulan benim adım Mustafa Kaleli.
Abi dur, abi dur, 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 abi. Dur abi.
Ulan bırak tutma. Geberteceğim seni. Ulan bırak tutma.
Dua. Elimden aldılar, yarım kaldı iş.
Abi. Aslan Bey'di değil mi?
Ee, ah, ah, ah. Ah demeyeceksin. Oh diyeceksin. Ha aslanım ama çene ağrısı fena dur ha. Kulağına da vurayım mı?
Abi gözünü seveyim ya. Aslan Bey, ee, siz şikayetçi misiniz?
Ah, ah.
Peki. İhsan.
Buyurun komiserim.
Beyefendinin ifadesini alalım.
Emredersiniz. Buyurun.
Bir aslan miyav dedi. Ya Ali'cim sen de kusura kalma ya. Seni de böyle meşgule verdik ha.
Yok abi sen kusura bakma. Benim seni gözaltına almam lazım.
Neden?
Neden? Adamın suratını çarşamba pazarına çevirmişsin.
Ulan sen çarşambanın pazarını gördün mü? Hiç benzemiyor ya buna. Oğlum bak sen alacaksan gözünün altına bu adamı alacaksın ha. La ben bunun trakası ırz düşmanı la bu. Asiye'ye saklıyor oğlum bu. Elinden aldılar herifi.
Abi! Ya bir gözünü seveyim ya.
Ali. Bak sen bilmiyorsun olanları ya.
Biliyorum abi ben. Her şeyi biliyorum.
Fatih, ne oldu Aslan, bulamadın mı?
Vallahi bakmadığım yer kalmadı abi, yok.
E nereye gitti o zaman? Sakın Aslan Bey'in evine gitmiş olmasın ha?
Yok canım, nereden bulacak Aslan'ın evini? Gerçi belli de olmaz. Efendim Devrem.
Devrem, Mustafa abi burada. Aslan Bey'in trakasını benzetmiş.
Ne?
Vallahi adam şikayetçi.
Tamam Devrem, geliyorum.
Ne olmuş?
Abim Aslan Bey'i bir güzel benzetmiş. Vallahi artık bu işin suyu çıktı.
Allah aşkına. Bunu hak edecek size karşı bir terbiyesizliğim mi oldu benim? Asiye! Sırf sana olan saygımdan elini kaldırmadım. Sana olan saygımdan. Yoksa o güne o gün altı senedir jüjüsü yapan adamım ben.
Ne yapaymış?
Klima yapıyormuş. Ama ne alakası var anlamadım.
Elleri kırılsın, elleri.
Şimdi bakın Aslan Bey. Yerden göğe kadar haklısınız. Hiçbirimiz. İnanmayacaksınız ama abim bile bu olanları tasvip etmedi.
Tahir oğlum bir dakika bana müsaade et bakayım sen şimdi. <clears throat>
Estağfurullah babam, buyur ne olur.
Şimdi Aslan Bey oğlum, Tahir'in de dediği gibi hiçbirimiz de istemezdik böyle olsun. Ee, aslında bakacak olursan bütün e, suç bende. Ya Mustafa'ya bir ders vermek istedik ama bütün iş karıştı.
Bu hülyeci damat meselesi nedir?
Ee, işte o bu fakirin hatası. Mustafa'ya ders vermek isterken
Size ders oldu.
ders oldu.
Yok, ders olmadı. Yani aslında size ters oldu diyecektim, diyemedim. Size ters oldu.